كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
E, malumunuz üzere çok sual geliyor bize. Şu hoca dinlenir mi, bu hoca dinlenir mi, o hoca ehli sünnet mi, bu hoca bozuk mu? Niye çok bize geliyor? Çünkü biz elhamdülillah çok reddi yaptık. Bir sürü reddiyemiz var. Türkiye'deki bütün neredeyse sapıklara reddi yaptık elhamdülillah. Ve birçok kişiyi bu ahvalinden çevirdik. Gerçekten çevirdik yani. Yani o kadar çok bidat ehlini çevirdik ki bunun elhamdülillah sayısını ben bilemiyorum. Elhamdülillah. Çoğu da ehli sünnet oldu. Yani benden sağlam oldular yani. Elhamdülillah bana fetva veriyorlar. Versinler, sıkıntı yok. Bidat ehli olmasın da kardeşim adam ehli sünnet olsun. Gelsin bana fetva versin, bana hocalık yapsın. Biz zaten hoca hoca değiliz. Biz burada konuşuyoruz yani. Biz vaizlik yapıyoruz. Her neyse. O ehli sünnet mi, bu ehli sünnet mi? Hocam şunu dinleyeyim mi, hocam bunu dinleyeyim mi kardeşim? Ve Ramazan'da en çok gelen suallerden biri de Nihat Hatipoğlu ehli sünnet mi değil mi kardeşim? Nihat Hatipoğlu hoca ehli sünnet mi değil mi? Bu sual çok geliyor. Biz bununla alakalı fetvamız şudur. Evvela Nihat Hatipoğlu'nu bir tanıyalım. Nihat Hatipoğlu bin dokuz yüz elli beş yılında Diyarbakır doğumlu bir hoca efendidir. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde rektörlük yapmaktadır. Ve her Ramazan'da e, A T V'de iftar ve sahur program yapıyor. Ve onun haricinde cuma akşamları A T V'de program yapıyor. Ve senelerdir bu programları yapıyor. Ve Nihat Hoca hakkında işte yok altı yüz milyar para alıyor ayda, yok beş yüz milyar para, üç yüz milyar para alıyor. Böyle çok şeyler konuşuldu. Yani aldığı parası konuşuldu, başka şeyler konuşuldu. Konuşan konuşuyor kardeşim. Bize gelen sualin cevabını söylüyoruz. Nihat Hatipoğlu ehli sünnet mi değil mi? Nihat Hatipoğlu ehli sünnettir kardeşim. He, tam ehli sünnet mi? Tam ehli sünnet değil mi? Ehli sünnettir ama tam ehli sünnet değildir. Niye bir adam tam ehli sünnet olmayabilir? Mesela en basit örneği veriyorum. Ya adam diyor kardeşim suratına jilet vuruyor. Jilet vurmak haram değil mi? Tamam. İşte bu sebepten dolayı Nihat Hatipoğlu tam ehli sünnet değil. Ama ehli sünnet. Fetvalarında sıkıntı yok. Bunu söylüyoruz. Nihat Hatipoğlu'nun fetvalarında sıkıntı yok kardeşim. He, olur da Nihat Hatipoğlu'nun bir falsosunu, bir yanlışını görürsek her türlü reddiyemizi de yaparız kardeşim. Ama bugüne kadar Nihat Hatipoğlu'yla alakalı tarafımıza gelen sıkıntılı bir şey yok. Ya adam ayda altı yüz milyar para, beş yüz milyar. Ya kardeşim o kadar parayı kimse kimseye vermez. Bunu söyleyeyim yani.
He, alsa da kardeşim helali hoş olsun. E sana ne? Adam alır almaz. Niye kardeşim? Adam insanların imanını koruyor kardeşim. Bir adamın, bakın ben size şunu söyleyeyim kardeşim. Bir adam, bir adamın imanını kurtarması altı yüz milyardan daha kıymetlidir. Niye? Çünkü o adam eğer bidat ehli olursa, o adam deist olursa, ateist olursa ebediyen cehennemde yanacak kardeşim. Bunun parayla bir karşılığı var mı ya? He? Bir adamın ebediyen ateşte olduğunu düşünebiliyor musun sen? Bir adamın ebediyen yandığını düşünebiliyor musun? Peki Nihat Hatipoğlu mesela diyorum aldı, ayda aldı altı yüz milyar para. O ayda aldığı altı yüz milyar karşılığında eski para altı yüz milyar, yeni para altı yüz bin lira. altı yüz bin lira diyelim. Peki bu aldığı para karşılığında diyelim. Mesela diyorum ben kaç para aldığını bilmiyorum kardeşim ben. Alıyorsa da helal olsun her neyse. Belki de yüzlerce kişi ehli sünnet yaptı. Belki de yüzlerce kişi bid'attan çevirdi. He? Peki bunun karşılığı Allah için soruyorum ya. Allah için ya. Bir kişiyi ebedi cehennemden kurtarmanın karşılığı altı yüz milyar fazla mı değil mi? Az ya. Ebedi cehennem ne demek? Alsa bile diyorum bak, laflarımı da çarpıtmayın. Geçen haftaki gibi yapmayın yani. Bizim bir videomuzu alıp kırpmışlar. Belli bir yerine kırpmışlar. Sadece o kırptıkları yeri TikTok'a atmışlar kardeşim. TikTok'ta izlenme rekorları kırmış. Ama başı yok, sonu yok. Sadece ortası. Ortası sıkıntılı yer. Bak şimdi. Sıkıntılı yer alıp kırpmışlar. Sıkıntı burada. Ondan sonra diyorlar ki aa bu hoca nasıl konuşuyor? Allah rızası için uyarıyoruz. Nihat Hatipoğlu ehli sünnet bir adamdır. Nihat Hatipoğlu dinlenebilir bir hocadır. Nihat Hatipoğlu'na yana hiçbir sıkıntımız yoktur kardeşim. Dinleyin. He, yanlış bir şeyleri varsa da kardeşim, eğer dine zarar verecek, ya öyle bir konuş kardeşim, oha ya din min gitti, oha ya Nihat Hatipoğlu bunu yaptı. Eğer böyle bir şey varsa biz ona da kardeşim gereken lafı söyleriz. Allah rızası için uyarıyoruz. Bidat ehlinden uzak durun. Dinleyeceğiniz birkaç tane hoca var. Ha, ben bunları sayınca da ya hemen oradan bazıları da zıplıyor. Ya sen benim hocamın adını niye saymadın? Senin hocanın adını ben saymadıysam kardeşim bir daha söylüyorum, senin hocan zındık demedik. Ama biz dinlenmesini tavsiye ettiğimiz hocaları söylüyoruz kardeşim. Onun haricinde dinlemeyin diyoruz. Ha, dinleyip dinlemesin. Beni, beni ilgilendirmez. Ben seni uyardım mı kardeşim? Uyardım. Dinlemekte dinlemekte senin eline. Allah rızası için uyarıyoruz. Zaman sıkıntılı zaman. Problemli zaman. Ahir zamandayız. Kardeşim Allah rızası için uyarıyoruz ya. Bak bununla alakalı çok güzel bir beyit var. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse daldı nas bu anda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda, eğer abid, eğer alim buşanda, bu nastan uzlet et hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Sen şimdi diyeceksin hoca efendi sen ne konuşuyorsun? Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, Cihanda, şu anda alemde fesat koptu kardeşim. Fesat ne demek? Depremler, yeller, seller, zelzeleler, bak virüsler, hastalıklar, bir sürü sıkıntı. Bitti mi? Bitmedi. Bidat ehli, deistler, ateistler, reformistler, Vahabiler, Selefiler, IŞİD'ciler, DAEŞ'çiler, Yahudiler. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Bunların hepsi fesattır kardeşim. Fesat. İfsad ediyor, bozuyor. Depremler, yerler, seller, fırtınalar dünyanın dengesini bozuyor. Bidat ehli, ateistler, deistler, reformistler insanın imanını bozuyor. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse daldı nas bu anda. İnsanlar da nefislerin hevasının peşine daldı. İnsanlar nefisle ne derse onu yapıyor. Ya adam diyor sen ne herkese reddi yapıyorsun ya? Sen nasıl konuşuyorsun ya? Bak adam ne güzel konuşuyor. Adam ne konuşuyor kardeşim? Adam sen ne istiyorsan onu konuşuyor çünkü. Adam sen ne istiyorsan onun fetvasını sana veriyor. Kardeşim biz ne konuşuyoruz? Ya bak bana öyle mesajlar geliyor ki hoca diyor sana korkumdan sana bir şey sormaya utanıyorum diyor. Çekiniyorum diyor. Niye? Biz hakkı konuşuyoruz kardeşim. Hakkı haykırıyoruz. Biz hakkı hak olduğu için bağıra bağıra konuşuyoruz. Adam diyor ki sana soru soracağım ama korkuyorum diyor. Niye? Niye korkuyorsun kardeşim? Biz hakkı haykırdığımız için mi? Onlardan niye kimse korkmuyor? Onlar kafasına göre olur canım yaparız hallederiz ya. Yani sanki açık açık sanki rüşvetle bir şeyler söyleyecekmiş gibi yani. Hevai nefse daldı nas bu anda. Herkes nefsinin peşine koşmuş. Karı peşinde, kız peşinde, araba peşinde, erkek peşinde. Yani ne kadar dünyalık şey varsa, ne kadar nefsani arzu varsa, ne kadar. Hep onun peşinde. Ahirete yönelik hiçbir şey yok. Hadis, fıkıh, tefsir kaldı nihanda. Yani hadis nerede kaldı, tefsir nerede kaldı, fıkıh nerede kaldı? Hadise soruyorsun, uydurma, zayıf, sahte hadis, boş hadis, böyle bir hadis yok. Bak, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Tefsir, adam diyor ki yok, Mehmet Okuyan tefsir yazmış, okuyayım mı? Süleyman Ateş tefsir yazmış, okuyayım mı? Ya arkadaş yani ayet inkar eden, hadis inkar eden ne kadar adam varsa hepsini, bunların hepsini adamlar tefsirini okuyor kardeşim ya. Yakın kardeşim, yakın şunu ya. Fıkıh. Hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Fıkıh nedir abi? Fetva. Adam ne dedi kardeşim? İşine gelen hocanın fetvasını alıyor. İşine geliyor mu kardeşim? Ya senin şimdi fetva verdin ama şimdi bu zamanda o fetva mı? Ya adam bana diyor ki faiz diyor helal mi? Ya kardeşim haram. Ya ama zor durumdayız, battık, bittik, yandık işte işsizim kardeşim, açsın. Öldün mü acından? Yok. Ya kardeşim sen Faizin ne kadar büyük bir kebair, büyük bir haram olduğunu bilsen var ya, bu soruyu sormaya utanırsın. Ama kardeşim bakıyorsun ne hadis kalmış, ne tefsir kalmış, ne fıkıh kalmış, hiçbir şey yok. Devamı, eğer alim, eğer abid bu şanda, alimi de, abidi de hepsi gitmiş, aynı bu, bu düzene uymuş gitmiş. Hepsi. Alime bakıyorsun, adam ehli sünnet adam diyorsun. Adamın bir tane reddiyesi yok ya. Adamın reddiyesi yok kardeşim. Adam isim veremiyorum ben kardeşim diyor ya. Ya ne demek isim veremiyorum ya? Ya bak kim olursa olsun bu konuda ben adama lafımı yapıştırırım kardeşim. Şu memlekette üç dört tane isim vererek reddi yapan hocadan başka yok abi. Yok, adam isim vermeye korkuyor ya. Korkma kardeşim, bak bizi ölümle tehdit ediyorlar. Ölümle. Adam diyor kardeşim kafanı kop. Aynen böyle. Adam diyor ki kafanı koparacağım senin diyor. Ben diyorum buyur kardeş, kafa burada, gel koparabiliyorsan kopar. Hadi bakalım. Biz böyle adamlardan korksak biz burada bununla konuşabilir miyiz ya? He? Biz böyle adamlardan korksak reddi yapabilir miyiz burada ya? Adam korkuyor, aman beni öldürürler aman. Ya bak Cübbeli Ahmet hocam ya. DAEŞ, DAEŞ. DAEŞ'in evine baskın yapıyorlar, hücre evine. Cübbeli Ahmet hocamın evinin krokisi çıkıyor ve drone'la bombalı saldırı planı çıkıyor. E buna rağmen hala konuşuyor elhamdülillah. Allah da onun şanını yükseltiyor elhamdülillah. Biz de konuşacağız kardeşim. Biz de tehdit alıyoruz ama tehditlere aldırış etmiyoruz. Kimse kusura bakmasın. He, eğer alim, eğer abid bu şanda. Alimsen, abidsen kardeşim, ehli sünnete tabi olacaksın. Ehli sünnetin yolundan gideceksin. Allah Celle Celaluhu sana bir heybet verir. Kimseden korkmazsın. Reddini yapacaksın kardeşim. Eğer alim, eğer abid bu şanda. Bu nastan uzlet et hakka gidelim. Cemali ba kemali seyredelim. Bu nastan uzlet et hakka gidelim. Böyle insanlardan uzak dur. Uzaklaş. Uzlet et. Yani onlardan uzaklaş kardeşim. Böyle adamlarla muhatap olma. Böyle adamlarla iç içe olma. Böyle adamlarla samimi olma kardeşim. Bu nastan uzlet et. Böyle tanıdığın hocam var. Reddiyesiz, kimsenin etlisine karışmaz, kimsenin sütlüsüne karışmaz. Adam der ayet yok, adam der hadis yok, adam der ben deistim, adam der ben ateistim. Aman desin, o da bir görüş. O da bir görüş desin ya. Bırak, boş ver. Böyle adamlardan uzak duracaksın. Cemali ba kemali seyredelim. Beytimizi de bitirdik. Şimdi